Şimdi bugün sizlere ilk olarak arkadaşlar çokgenler konusunu anlatacağız. Çokgenlerle ilgili bilmeniz gereken kurallar var. Hepinizin önünde kağıt kalem olsun arkadaşlar. Formülleri not almanızı istiyorum. Şimdi bizler diyoruz ki A, B, C, D, E, F diyerek daha bu sonsuza kadar, yani daha kenar ekleyerek devam edilebilir diyoruz. Ne dedik? A, B, C, D, E, F diyerek adlandırarak en kenarlı çokgen şeklini çizdik arkadaşlar. En kenarlı çokgen. Şimdi bunlar üzerinde bilmemiz gereken bilgileri konuşacağız. Bizler diyoruz ki şu köşede B açısındaki x derecesini görüyorsunuz arkadaşlar. X burada ne olacak arkadaşlar? İç açı. Y ne oluyordu? Dış açı oluyordu. Aynı üçgende konuştuğumuz gibi. Peki üçgendeki açılardan bir bilgimiz vardı. Neydi arkadaşlar? Bir iç açı ile bir dış açının toplamı yüz seksen derece eder diyorduk. Zaten mantıken de şuraya bakarsanız B C doğrusal, e, B C kenarına doğrusal olacak şekilde ne yapıyorum? Doğruyu uzatıyorum ve oradaki dış açıya Y diyorsam, e, doğru açı yüz seksen derece ise hepiniz zaten X ile Y'nin toplamının yüz seksen derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi unutursanız da üçgenin iç açılarından bir içle bir dışın toplamı yüz seksen olduğunu söyleyerek de toparlayabiliriz. Şimdi bizler burada mesela C D bir kenar belirtirken C E köşegen belirtir diyoruz. Şimdi çokgenlerde şöyle ufak ufak bilgiler var. Onları bir konuşalım gençler. Şimdi bizler kenar sayısının köşe sayısına eşit olduğunu söylüyoruz. Yani kenar sayısını bizler burada ne aldık? En kenarlı mı aldık? O zaman kenar sayısı ile köşe sayısı birbirine eşittir diyeceğim. Eğer ben bir çokgenin en kenarlı olduğunu söylüyorsam köşe sayısının da n olduğunu söyleyeceğim demektir. Sonra iç açılar toplamını konuşacağız. İç açılar toplamı dediğimiz ifadede arkadaşlar nedir? N eksi iki çarpı yüz seksenden hesaplanır. Buradaki n yine kenar sayısı oluyor arkadaşlar. Mesela üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu biliyoruz. Hemen bu formülden de bunu konuşabiliriz. Bir üçgende kaç kenar vardı? Üç kenar vardı. N gördüğünüz yere üç yazın. üç eksi ikiden bir. bir çarpı yüz seksenden de bakın üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen geldiğini gördünüz. Ya da bir kare alalım, bir dikdörtgen alalım, herhangi bir dörtgen alalım arkadaşlar. Bunun da iç açıları toplamının üç yüz altmış olduğunu söylüyorduk. Hemen formülde de uygulamaya bakın. N gördüğünüz yere dört yazdığınızda dört eksi ikiden iki, iki çarpı yüz seksenden de ne gelir arkadaşlar? üç yüz altmış bilgisi gelir. Bakın bizim bu zamana kadar kullandığımız o kapalı şekiller, yani çokgensel ifadelerimiz ne oluyormuş arkadaşlar? N eksi iki çarpı yüz seksen formülünden elde ettiğimiz bilgiymiş. Peki dış açılar toplamı nedir? İç açılar toplamı neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen.
Dış açılar toplamı dediğimizde arkadaşlar dış açılar toplamı da her zaman bize üç yüz altmışa eşittir. E düşünün, üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış diyordunuz. Sonra karenin, dikdörtgenin olsun, dörtgenin olsun ne yapıyordunuz arkadaşlar? Dış açılar toplamını sorduğumuzda hemen üç yüz altmış bilgisini veriyordunuz. Devam edelim. Diyelim ki bir köşeden kaç tane köşegen çizilir arkadaşlar? Bakın bir köşeden, bir köşeden mesela burada E'den gördüğünüz üzere C'ye çizmişiz köşegen. Ne yapacağım arkadaşlar? B'ye çizeceğim, A'ya çizeceğim ve daha daha kaç tane nokta varsa, köşe varsa oralara köşegen çizebilirim. Peki bir köşeden o zaman formülleştirirsem n eksi üç tane ne yapabilirim gençler? Köşegen çizebilirim. Köşegen çizilebilir. Mesela neyi düşünebilirim arkadaşlar? Kareyi düşünün. Karede bir köşeden, bir, e, köşeden sadece bir tane ne yapabiliyorum arkadaşlar? Köşegen çizebiliyoruz diyorduk. Mesela şöyle hafif şurada bir çizim gösterelim. Bir tane A B C D karesi olsun elimizde. A B C D karesi. A köşesinden kaç tane köşegen çizebiliyorum? Sadece bir tane çizebiliyorum. O da nereye götürüyordum arkadaşlar? C'ye götürüyordum. Şimdi burayı da böyle toparladık. Neymiş? Bir köşeden n eksi üç tane köşegen çizilebilir dedik. Peki çokgende toplam kaç tane köşegen vardır? Onu yazalım arkadaşlar. Lütfen benimle birlikte sizler de bunları not alın. Çokgende toplam n çarpı n eksi üç bölü iki farklı köşegen çizilir diyoruz. Farklı köşegen çizilebilir. Peki son olarak da şunu konuşalım. Bir köşeden çizilen, bir köşeden çizilen köşegenler, bakalım ne isteyeceğiz? Çizilen köşegenler n eksi iki farklı, n eksi iki farklı üçgensel bölge oluşturur diyoruz. Bölge oluşturur. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela yine bir kare elde alın. Şu an en basit bildiğiniz bilgilerden yorumlayarak götüreyim ki akılda kalıcı olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptım. Mesela e, çokgende toplam n çarpı n eksi üç bölü iki tane farklı köşegen çizilebilir dedik. Hemen onu bir gösterelim nasıl oluyormuş. Mesela arkadaşlar ne yapabiliyorum? B ile D'yi birleştirerek bir köşegen çizebiliyorum. A ile C'yi birleştirerek bir köşegen çizebiliyorum. Bir karede iki tane köşegen çizebiliyordum. Formülden de bulmaya çalışırsam ben n yerine dört koydum. dört çarpı dört eksi üçten bir. E, o zaman dört bölü ikiden de iki tane köşegen çizebileceğimizi görebilirsiniz.
Ya da neyi söyledik en alt satırda da? Bir köşeden çizilen köşegenler n eksi iki farklı üçgensel bölge oluşturur. Mesela A'dan C'ye bir köşegen çizdim arkadaşlar. Fark ettiyseniz bir A B C üçgeni oluşturuyorum. Bir de ne oluşturuyorum? A D C üçgeni. E kenar sayısı dört olduğuna göre dört eksi ikiden bakın iki tane üçgensel bölge oluşturabiliyoruz. Dediğim gibi bunları e, çokgenlerin genel özellikleri olarak ele alabiliriz. Şimdi buradaki ekranın isterseniz arkadaşlar bir fotoğrafını alın, eğer yazmayan arkadaşlarımız olduysa bir fotoğrafını alın. Bunlarla ilgili biraz sizinle soru çözmek istiyorum. Testimizden hemen ilk sorularda bu genel bilgiyle ilgili olan kısımlarla soru çözerek devam edelim. Şimdi bir konveks çokgen demiş. Ne diyoruz? üç iç açısının ölçüleri toplamına, pardon ölçülerini yüz beş, yüz yirmi, yüz otuz beş olarak veriyor. Diğer iç açılarının her birinde arkadaşlar yüz altmış derece olduğuna göre bu çokgenin köşegen sayısı kaçtır demiş. Şimdi gençler bizler ne yapacağız? Hemen buradan şuna bakarız. Kenar sayısıyla köşe sayısı birbirine eşittir. Ben bu çokgenin kaç kenarlı olduğunu bilmiyorum. O zaman buna diyeceğim ki arkadaşlar en kenarlı alalım. Peki en kenarlı aldıysak en tane de ne varmış? Köşe sayısı varmış diyorum. E her köşede de bir açı olacak. O yüzden bu şekilde köşeyi vurgulamaya çalışıyorum. Peki iç açıları toplamını nasıl bulurduk arkadaşlar? Bir çokgende iç açılar toplamı neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen. Hemen buradaki iç açılara bakıyorum. Ne var? yüz beş var, yüz yirmi var, yüz otuz beş verilmiş. Peki diğer iç açıların her birinin kaç olduğunu söylüyor bize? yüz altmış oluyor. Şimdi ben üç tane iç açıyı kullandıysam, yani üç köşedeki açı değerini biliyorum. Ama elimde n tane köşe var. O zaman geri kalan köşelerdeki, yani geri kalan açılar derken ne oldu? N eksi üç tane kaldı diyorum. O zaman n eksi üç tane yüz altmış vardır. Dolayısıyla şimdi yazdığım denklem üç, e, dörtgenin, ay pardon, çokgenin nedir? İç açılarını verir. Peki formül gereği bizler iç açıları toplamının ne olduğunu söyledik? N eksi iki çarpı yüz seksen olduğunu söyledik. O zaman bu denklem n eksi iki çarpı yüz seksene eşit olmalıdır diyeceğiz. Ne yapıyoruz? Hemen denklemimizi toparlayalım gençler. yüz beş ile yüz otuz beşi toplarsak iki yüz kırk, yüz yirmi daha ne eder? üç yüz altmış eder diyorum. Bu arada her bir terimde parantezlerine dağıtarak yazalım. Buradan ne elde edeceğim? yüz altmış n Eksi dört yüz seksen eşittir yüz seksen çarpı n eksi üç yüz altmışı elde ederiz. Şimdi burayı toparlarsam üç yüz altmış ile eksi dört yüz seksenin toplamından ne gelir arkadaşlar? Eksi yüz yirmi kalır diyoruz. Peki e, eksi üç yüz altmışı da sol tarafı eşittirin sol tarafına atarsam artı üç yüz altmış olarak gider. Eksi yüz yirmi ile toplamından buranın iki yüz kırk kaldığını söyleyebilirim. Devam ediyorum. yüz altmış n vardı. yüz altmış n'i de karşıya atarım yüz seksen n'in yanına. Oradan da yirmi n kaldığını görür. Her tarafı yirmiye böldüğümüzde de n değerinin kaç olduğunu görürüz? on iki olduğunu görürüz. Yani bizim çokgenimiz on iki kenarlıymış arkadaşlar. Peki bu çokgenin köşegen sayısını sordu. Şimdi köşegen sayısı neydi arkadaşlar? Bizden köşegen sayısı formülünü n çarpı n eksi üç bölü iki diye hesaplamıştık. O zaman n gördüğümüz yere on iki yazarız. on iki çarpı on iki eksi üçten dokuz bölü iki deriz. Buradan on iki ile ikiyi sadeleştirdiğimizde altı kaldığını söyleyerek dokuz ile altının çarpımından cevabımızın elli dört olduğunu hesaplayabiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar formülleri lütfen hemen hızlıca not alın. Alamadıysanız e, umarım fotoğrafını çektiniz. İsterseniz arada tekrardan açarım, fotoğrafını alabilirsiniz. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da iç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamının beş katı olan düzgün çokgen. Şimdi arkadaşlar onu şöyle hatırlatalım. Düzgün çokgen dediğimiz ifadeyle ilgili bilgileri bir söyleyeyim size. Düzgün çokgen de arkadaşlar şu demektir. Düzgün çokgen. İşte bir A B C D dörtgenini alıyorum ve bu düzgün çokgende arkadaşlar şöyle bir ifade var. Çember içerisinde aldım ve çemberde şöyle kirişlerimiz vardır. Yani kenarları, düzgün çokgenin kenarları her bir kenar uzunluğu birbirine eşit olacak şekilde artık burada e, en kenarlı çokgen çizebilirim. Burada arkadaşlar bu e, tüm köşege, e, köşeler ne olacak? Çember üzerinde olacak ve bütün kenarlar eşit kirişlerden oluşacak. Peki bütün kenarlar yani şöyle A, B, C, D diye adlandırdım. Buradan A B'nin B C'ye, C D'ye, işte E diye devam ederse D E'ye eşit şekilde bizler tüm bu uzunlukların eşit olduğunu söylüyoruz. Peki iki tane burada bilmenizi istediğim bilgi olacak. Nedir?
Şimdi bizim bütün kenarlarımız birbirine eşit olduğu gibi aynı zamanda düzgün çokgenlerde, bakın düzgün çokgenler dediğim, düzgün çokgen diye belirttiğim, bu düzgün deyince ne aklımıza gelecek? Mesela biz çokgen özelliklerini konuşurken hiç kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu, işte iç açıların şöyle bir eşitliği var, dış açıların böyle bir eşitliği var demedik. Ama düzgün çokgenlerde bütün iç açılar arkadaşlar birbirine eşittir. Yani bütün iç açı değerleri, ölçüleri eşit ve nasıl bulunuyor onu bakacağız. Bütün iç açı ölçüleri eşit. Tabii bundan önce size dış açıyı buldurayım. Onun bulumu daha rahattır. Oradan hemen iç açıya geçiş yapacağız. İkinci maddemiz neydi? Bütün iç açıları eşitse e bunu yüz seksene tamamlayan, yani doğru açıya tamamlayan dış açılarda ne olmak zorunda o zaman? Eşit olmak diyoruz. O zaman bütün dış açı ölçülerde eşit deriz. Şimdi dış açıyı nasıl buluruz arkadaşlar? Dış açıya mesela ben y diyelim dış açısına. O zaman y'nin değerini şunu yapacağım. üç yüz altmış bölü kenar sayısı. Kenar sayısı n ise o zaman bir düzgün çokgende bir dış açının arkadaşlar ölçüsü üç yüz altmış bölü n'den bulunur. Peki iç açıya da eğer x dersem ne demiştik arkadaşlar çokgenlerde? Bir içle bir dış açının toplamının yüz seksene eşit olduğunu unutmayın dedim. E, y üç yüz altmış bölü n ise o zaman x değerimiz de ne olacak arkadaşlar? yüz seksenden y'nin çıktığı değerdir. Yani yüz seksen eksi üç yüz altmış bölü n diyerek bizler ne yapabilirmişiz? Düzgün çokgendeki bir iç açının ölçüsünü hesaplayabiliriz. Şimdi düzgün çokgen bilgisinde bu kadarlık bilgi bize yeterli. Bizler şimdi dönelim ikinci sorumuza. Bakalım bununla ilgili bir bilgi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ona göre kullanmaya başlarım. Şimdi iç açıların ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamının beş katı olan düzgün çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi neyi biliyorum? İç açılarının ölçüleri toplamı. Düzgün çokgende arkadaşlar neyi biliyorsunuz ya da çokgen özelliklerini konuştuk. Neyi biliyoruz? İç açıları toplamı her zaman formül gereği n eksi iki çarpı yüz seksenden bulunur. Peki dış açılar toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. E şimdi bize ne diyor? İç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamının beş katına eşittir. Yani burada üç yüz altmışın beş katına eşit olduğunu söylemiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Her iki tarafı yüz seksen ile sadeleştiririz çarpım durumunda olduğundan ve bizler buradan n eksi iki eşittir. Sadeleştirirsek burada bire iki kalır. beş ile ikinin çarpımından on. N'in de o zaman kaç olduğunu öğrenirim? on iki. Yani bu çokgenin on iki kenarlı olduğunu öğrenmiş olduk. Peki bizden neyi istemişti arkadaşlar? Dikkat edelim sorusuna. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısını istiyor. Peki burada formül ne oluyordu arkadaşlar? Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı formülümüz n eksi üçtü. N gördüğümüz yere o zaman on iki yazarız. on iki eksi üçten demek ki bir köşeden ne yapabiliyorum arkadaşlar? dokuz tane köşegen çizebiliyorum diyorum. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım hemen. Sıradaki sorumuzda da en kenarlı konveks çokgenin ne yapmış arkadaşlar? Çizebileceğimiz köşegen sayılarını verdiği denklemi vermiş bize. Formülü veriliyor. Köşegen sayısı kenar sayısının üç katına eşit olan bir çokgenin, düzgün çokgenin bir köşesinden çıkan köşegenler bu çokgeni kaç üçgensel bölgeye ayırır demiş. Şimdi verilen bilgileri teker teker okuyalım arkadaşlar. Evet, formüller bir anda kafanızı karıştırabilir. Bizler bunu tane tane okuyarak oturta oturta gidelim. Ne yapacağım arkadaşlar burada hemen? Diyorum ki köşegen sayısı. Evet, köşegen sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki diye hesaplanır. Peki bunun kenar sayısının kaç katına eşit olduğunu söylemiş? üç katına. O zaman kenar sayısı n olduğuna göre üç çarpı n'e eşittir deriz. Şimdi ne yapabilirim arkadaşlar? Hemen n'leri sadeleştirerek ne yaptım? N eksi üç bölü ikinin üçe eşit olduğunu, yani n eksi üçün içler dışlar yaparak altı ettiğini, buradan da n'in dokuz olduğunu hesaplayabiliyorum. Şimdi çokgenimiz, düzgün çokgenimiz kaç kenarlıymış arkadaşlar? dokuz kenarlıymış. Peki ne istiyor? Bir köşesinden çıkan köşegenler bu üçgeni kaç üçgensel bölge ayırır? Formül neydi arkadaşlar? Bir köşeden çıkan köşegenin üçgensel bölge ayrılma formülü n eksi iki de demiştik az önce. O zaman dokuz eksi ikiden bizler bu dokuz kenarlı çokgenimizi bir köşesinden çizdiğimiz köşegenlerle ne yapabiliyoruz arkadaşlar? yedi tane üçgensel bölgeye ayırabiliyoruz. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. Güzel. Şimdi burada düzgün beşgen ifadesini kullandım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Artık yavaştan düzgün çokgen çeşitlerine giriyorum. Şimdi düzgün çokgen neydi arkadaşlar? Kenar uzunlukları birbirine eşitti. Ondan sonra e, İç açıları her biri birbirine eşitti. Dış açıları birbirine eşit. Peki şimdi düzgün beşgen derken çokgenlerin çeşitlerinden başlıyorum. Ne yaptık arkadaşlar? Beş kenarlı beşgenlerimize başlıyorum ve düzgün beşgen derken de o zaman bu beş kenarında birbirine eşit olduğu bilgisini unutmayalım. Peki ne demiştik az önceki formülde? Hemen şu not kısmını açalım. İç açılarının ölçüsünü bulmayla dış açıların ölçülerini bulmayı konuşmuş. Bir dış açıyı nasıl buluyordum arkadaşlar? üç yüz altmış bölü n diyerek bir dış açı ölçüsünü buluyordum. yüz seksenden çıkartırken de neyi hesaplardık arkadaşlar? Bir iç açı ölçüsünü hesaplardık. Şimdi o zaman sorumuza bakacaksak burada hemen bir düzgün beşgenin bir dış açısıyla bir iç açı ölçüsünün kaç olduğunu hesaplayalım. Bir tane dış açısı dediğimiz ifade dış açı eşittir. Ne dedik arkadaşlar formülü? üç yüz altmış bölü n. N neydi? Kenar sayısı. Beşgen dediğime göre beş kenarlı. O zaman üç yüz altmışı ne yapıyorum arkadaşlar? beşe bölüyorum. Kaç geliyor? yetmiş iki. Demek ki buradaki her bir çok, e, köşedeki dış açı kaç dereceymiş arkadaşlar? yetmiş iki. Peki dış açısı yetmiş iki ise iç açısı bakalım kaçtır? yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkardığımızda da yüz sekiz buluruz. O zaman bizler şunu aklımızdan çıkarmayabiliriz. Düzgün beşgende dış açı her zaman yetmiş iki ederken iç açı neymiş arkadaşlar? yüz sekiz. Şimdi sorumuza dönelim. Bakalım soru bize neler vermiş beşgen dışında. F A B'nin eşkenar üçgen olduğunu vermiş. Eşkenar üçgende ne demekti arkadaşlar? Üç kenarı da birbirine eşit olan üçgen demek. O zaman F A B üçgeninde de ne oluyorsun? A B uzunluğu F A'ya ve F B'ye eşittir diyerek bu şekilde eşit kenarlarımızı koyduk. Peki üç kenar birbirine eşit olduğu gibi üç tane iç açısının da birbirine eşit olduğunu ve bu yüz seksen bölü üç tane bir iç açısının ölçüsünün ne olduğunu söylerdik eşkenar üçgende. altmış derece olduğunu söylerdik arkadaşlar. Dolayısıyla hemen altmış altmışları yapıştırdık. Peki iç açısı neydi birçok e, düzgün beşgende? Bakıyorum yüz sekiz. E buraya altmış koyduysam buraya o zaman yüz sekize tamamlamak için kaç derece kaldığını söyleyeceğim. kırk sekiz derece kaldığını söyleyeceğim. Peki F B C üçgeninde de arkadaşlar bir ikizkenar üçgeni üretmiş oldum. O zaman buradaki açı x ise buradaki açıya da ne diyeceğim? X kadar. E, üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? yüz seksen. Yani bizler burada iki x artı kırk sekizin yüz seksen derece olduğunu göreceğiz.
Peki şimdi yüz seksenden kırk sekizi çıkartırsak iki x eşittir ne kalır buradan? yüz otuz iki kalır. Her tarafı da ikiye bölersem x değerimin altmış altı olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Peki şimdi şuna dikkat ediyorum. Ne var? Şurası birçok e, düzgün beşgenin nesiydi? İç açısıydı. E, iç açı kaç dereceydi? yüz sekiz. O zaman bizler burada neyi görüyoruz? Alfa ile x'in toplamını yüz sekiz demem gerektiğini görüyorum. E, x'i kaç buldum arkadaşlar? altmış altı buldum. O zaman alfa kaç derece olmalı ki yüz sekize çıksın? Tabii ki kırk iki derece olmalı diyoruz. Dolayısıyla cevabımız kırk iki çıktı diyebiliriz. Bakın bu soruda neyi öğrendik? Düzgün beşgende bir iç açısının yüz sekiz derece, bir dış açısının da yetmiş iki derece olduğunu öğrendik. Sonra da soruda verilen eşkenar üçgen bilgilerini kullanarak bizler üçgende açılar bilgilerinden yola çıkarak da yardım alarak da sorumuzu çözmüş olduk. Şimdi devam edelim sıradaki sorumuza. Güzel. Burada da neyi veriyor arkadaşlar? Düzgün altıgen bilgisi kullanmamız istenmiş. Şimdi düzgün altıgenin de hemen bir iç açısıyla bir dış açısının ölçüsünü hesaplayalım. Dış açısını hesaplayarak başlayalım arkadaşlar. Dış açı, düzgün çokgenlerde dış açı ne dedik? Tekrar ediyorum. üç yüz altmış bölü kenar sayısı. E burada da üç yüz altmış bölü altı kenarlı olduğuna göre üç yüz altmış bölü altıdan dış açısının altmış derece. Dolayısıyla iç açısının da o zaman kaç derece olduğunu söyleyebilirim. yüz seksenden altmışı çıkartarak bir iç açının da yüz yirmi derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki, şimdi düzgün altıgen demek aynı zamanda neydi? Bu altı kenarın da birbirine eşit olduğunu söylemek demekti arkadaşlar. Ufak hemen tüyolarımıza başlayalım. Şimdi ben düzgün bir altıgen çizeyim şuraya. Sol alt köşe şöyle mavi kalemle çizeyim de farklı olsun gençler. Şöyle bir tane düzgün altıgen çizdim. Şimdi düzgün altıgen dediğimizde ne dedik? Altı kenarında birbirine eşit olduğunu bileceksiniz dedik. Sonra ne dedik arkadaşlar? İşte bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu bileceksiniz. Peki bir tane köşegen çizelim. Şuradan şöyle bir köşegen çizdim. Şimdi burada ne olur arkadaşlar? Bir ikizkenar üçgen üretmiş olurum. E burası yüz yirmi derece ise o zaman buradaki açı otuzsa burayı da ne yaparım? otuzu yapıştırırım. Şimdi buraya çok küçük olduğu için şu üçgeni şuraya taşıyalım ki ikizkenar üçgen hakkında ne yorum yapabiliriz onu görelim. Ne dedik? Şuradaki açı yüz yirmi dedik. Burası ne oldu? otuz, otuz. otuz, otuz, yüz yirmi derecelik üçgende şöyle bilgiler kullanabilirim. Bu çokgenin arkadaşlar altıgenin bir kenar uzunluğu A birimse otuzların gördüğü kenarlar bakıyorum A birimse yüz yirmi bunun nesiydi arkadaşlar? Kök üç katı kadardır. O zaman şunu söyleyebilirim. Şuradaki köşegen nedir? A çarpı kök üç olur. Peki köşegen uzunlukları da o zaman düzgün çok, e, çokgenlerde nedir arkadaşlar? Eşittir diyerek aslında buralarda ne yapabiliyorum? üç tane köşegen çizdim ve bu üç köşegenin de kenar uzunluklarının eşit olduğunu ve ortada oluşan bu üçgenin aslında bir eşkenar üçgen olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki onlar eşkenar üçgenken şu yanlarda oluşturduğumuz üç açıda arkadaşlar yine yüz yirmi otuz otuz üçgeni yani eş üçgenler oluşur diyerek ufak şöyle bir bilgi sunalım. Şimdi sorumuzun özüne dönelim bakalım bizden beşinci soruda bu bilgiler çerçevesinde neler kullanabileceğiz. Şimdi ne dedik arkadaşlar? A B C üçgeninde ne vardı? İkizkenar üçgen vardı. yüz yirmi dereceye şuralar otuz otuz, şuranın da yüz yirmi olduğunu söyleyecektik. Peki aynı şekilde F A B'de de neyi yakalıyorum arkadaşlar? Yine bir tane ikizkenar üçgen yakalıyorum. Yine buranın otuz otuz olduğunu, çünkü buranın yine yüz yirmi derece iç açının yüz yirmi derece olduğunu söylüyordu. Güzel. E şimdi aslında üçgende iki tane iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir dediğimiz bir kural vardı. Hemen onu hatır-, hatırlayalım. Geçen sene görmüş olmalıyız bunu ya da unuttuysak da hatırlatalım. Mesela bir A B C üçgeni olsun diyorum. Bu A B C üçgeninde B açısı x kadar, C açısı y kadarsa bu iki tane iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir diyerek şuradaki dış açının x artı y olduğunu söylüyorum. Peki buradaki ilişkide otuz otuz iki tane iç açı var. Alfa da bu üçüncü açının dış açısı mı? Evet. O zaman buradaki bilgiden hemen yukarıdaki özelliği hatırladığımız için otuz ile otuzun toplamında alfanın ne olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Aa hocam ben bu kuralı unuttum, o zaman bu soruyu yapamam mı diye düşünüyorsanız da hayır, çok rahat bir şekilde ne dersiniz? otuz otuz o zaman burası yüz yirmi derecedir. yüz seksene tamamlamak için alfaya yine altmış derece veririm diyebilirsiniz. Orada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Size kalmış artık bilgiyi kullanmak. Şimdi devam edelim.